Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese selamlar. YouTube eğitim serisi devam ediyor. Bugün ne çalacağız? Bugün arkadaşlar e, Sezen Aksu'nun çok güzel e, eseri olan Belalım'ı çalacağız arkadaşlar. Şimdi e, parça aslında zor değil. Hatta Türk müziğine böyle çok yatkın bir eser. Sizler de bu, bu videoda e, gelişim açısından, Türk müziği açısından kendinize bir şeyler katacaksınız. Hiç zaman kaybetmeden direkt başlayalım isterseniz. Arkadaşlar La telinde Si ile başlayacağız. Normalde e, neredeyse diyez, bemol hiçbir şey yok. Sadece bir yerde bir arıza işareti alacak. E, onu göstereceğim zaten. Şimdi en başta Si, La telinde birinci parmağımız Si ile başlayacağız. üç vuruş şeklinde, daha sonrasında Do, Si, La, Sol, La, Si, La yapacağız. Şimdi başlıyorum. Si, Do, Si, La, Sol. Si, Do, Si, La, Sol, La, Si, La. Si, la, sol, fa, sol, la, sol. La bemol, sol diyezle aynıydı. Sol hemen dibine basıyorum. La bemol, sol, fa, mi. Bir daha yaptım. Si, do, si, la, sol, la, si, la. Si, la, sol, fa, sol, la, sol. La bemol, sol, fa, mi. Es, mi, mi, fa, sol, fa, sol, la. Si, do, la, sol, la, si. Şimdi burada şeye dikkat edin arkadaşlar. Bakın. Si, do, si, la, sol, la, si, la. Orada iki la var ama bağlamışım. Bağladığım için siz de o la'yı tek la yapıp uzatacaksınız. Zaten ben üstüne tek la yazdım. Yani si, do, si, la, sol, la, si, la. La, si, la, la değil. Bakın ona dikkat edin. Tamam. Geçtim, ikinci satırdayım. Es, si, do, si, la. Pardon. Si, do, la, sol, fa, sol, mi. Do, si, si, la, la, sol, sol, fa, fa, mi. Bakın bu da çok güzel bir geç, geçki notası. Es, si, do, la, sol, fa, sol, mi. Do, si, si, la, la, sol, sol, fa, fa, mi. Es, mi, mi, fa, sol, fa, sol, la, es. Si, do, la, sol, la, si, es. Si, do, la, sol, fa, sol. Geçtim. Mi, Mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, es. Mi, fa, sol, fa, sol, la, es. Si, do, la, re, do, si. Mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re. Şimdi arkadaşlar bakın bu satırda, şimdi buralar böyle basit sekizlik sekizlik böyle tane tane gidiyor diye hızlı geçtim arkadaşlar. Yapamayacağınız bir şey yok çünkü orada. Şimdi e, bu satırın başından al, almak gerekirse mi, es, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, es, mi, fa, sol, fa, sol, la, es, si, do, la, re, do, si. Bakın burası re, do, si. Normalde re, do, si ama böyle nameli çalmak isterseniz o re'yi biraz uzatabilirsiniz. Si, do, la, re, do, si, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re. Geçtim. Mi, fa, sol, fa, sol, la, es, si, do, la, sol, fa, sol, mi. Zaten parçanın en bilindik yerine geldik arkadaşlar. Nakarat dediğimiz kısım. Şimdi burada biraz daha güçlü çalmanız gerekiyor, tamam mı? Yani şöyle si, do, la, es, si, do, la, es, si, do, la, la, si, sol, es, la, si, sol, fa, mi, re, fa, mi. Burayı şöyle yavaşça gösteriyorum arkadaşlar. Si, do, la, es, si, do, la, si, do, la, la, si, sol, es, la, si, sol, fa, mi, re, fa, mi, fa, sol, la, mi, fa, sol, la da yavaşlayın arkadaşlar. Yumuşayın daha doğrusu. Si, do, la'dan bir daha geldim. Si, do, la, es, si, do, la, es, si, do, la, la, si, sol. Aslında es diyorum da o la'yı ben kısa kestiğim için es diyorum. Normalde uzatabilirsiniz. Yani si, do, la, es, si, do, la, si, do, la, la, si, sol, es, la, si, sol, fa, mi, re, fa, mi, fa, sol, la geçtim. Si, do, la, es, si, do, la, si, do, la, la, si, sol, es, la, si, sol, re, do, si, la, sol, sol, la, fa, es, sol, la, fa, fa, mi, re, fa, mi, mi, fa, sol, la, fa, mi, re, fa, mi. Şimdi bu satıra bir daha bakalım. Si, do, la, es, si, do, la, si, do, la, la, si, sol, es, la, si, sol, re, do, si, la, sol. Bakın buraya dikkat. La, si, sol, la, si, sol, re, do, si, la, sol, sol, la, fa, sol, la, fa, fa, mi, re, fa, mi, mi, fa, sol, la.
Fa, mi, re, fa, mi. Şimdi bu si, do, re yaparken arkadaşlar yayınızı biraz daha baskın kullanmalısınız. Yayınızı biraz daha e, bastırmalısınız daha doğrusu. Ama bastırırken böyle hani şu şöyle değil de mesela S. Yani bana kalırsa mesela şey yapmıyor mesela. Bundan e, ziyade hani evet arkadaşlar, dediğim gibi bu parçayı da bu şekilde bitirmiş olduk. Notasını keman öğreniyorum sayfasına atıyorum arkadaşlar. Oraya atacağım. Oradan alabilirsiniz. S S alabilirsiniz. Instagram'da keman öğreniyorum sayfasına bunun notasının tüm halini atıyorum. Ayrıca videonun sonuna da yapıştırıyorum. Ee, oradan notayı alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yapamadığınız, takıldığınız, sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altına yazarsanız veya Instagram'dan benimle iletişime geçerseniz tek tek anlatmaya çalışırım yapamadığınız yeri arkadaşlar. Ee, bugünlük o zaman bu videonun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Dikkat edin kendinize.